Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yine PES oynuyoruz. Bugün üçlü defansla oynayacağız. üç gün önce falan zaten bir üçlü defans videosu atmıştım. O videoda da bu taktikle oynamıştım. Yine o taktikle oynayacağım. Şöyle bireysel talimatlarımı göstereyim. Ofansif Messi'ye ve Beckham'a ofansif verdim. Fabinho'ya derin çizgi verdim. Ya aslında şey de düşünüyorum. Pirlo'nun yerine böyle defansifi de iyi olan, hücumu da iyi olan bir orta saha almayı düşünüyorum. Mesela Kessie gibi, Frank Kessie veya Valverde'yi alıp, ama Valverde'nin dostu yok gerçi. Bende Kessie'nin bir tane kartı vardı. Şu kart güzel bir kart ama bilmiyorum alsam mı? E, böyle güzel gibi yani. Pirlo yerine biraz daha kesici oyuncu istiyorum tabii orada, çünkü Pirlo biraz yumuşak kalıyor ama pas dağıtımı falan iyi olduğu için onu oynatıyorum. E, bugün kadro yorumlama gelmeyecek çünkü dün yüz elli like gelmedi. Bir de bu aralar sıkmış gibi geldi size. Çok da izlenme gelmiyor. O yüzden yani haftada bire düşürürüm gibi geliyor kadro yorumlamaları. Daha çok gameplay önem veririm. Zaten benim de sevdiğim olay gameplay. Siz tabii şeyleri kadro yorumlama yapacağım tabii ama haftada bire düşüreceğim gibi geliyor. Çünkü çok attım. Yani yirmi iki tane bölüm attım, artık sizde sıkmıştır. Beckham'a niye tıkladım bilmiyorum. O zaman kesmeden maça geçelim. Hatta maça geçmeyelim. Şöyle rakip bulurken ben biraz konuşacağım. Dün milli takımımız bildiğiniz gibi kaybetti. Kötü bir mağlubiyet oldu. Yani, e, aslında ilk yarı gayet bir güzel futbol oynamıştık ama ikinci yarı işte istediğimiz işler istediğimiz gibi olmadı. Rakip üçüncü klasmandan geldi, on yedinci sıralama. Yani ikinci yarıda yani geri çekilmemiz çok normal bu arada. Fabinho aşağı bakıyor. Bu kötü oldu. Yani geri çekilmeye bir şey diyemezsin. Çünkü orada Fransa olsa Fransa da geri çekilirdi. Yani he-, herhangi bir takım da geri çekilirdi. Bu normal bir şey ama işte orada yetmişten sonra değişiklik gelmesi lazımdı. İlk golden sonra çünkü orta sahanın gardı bayağı düştü. Oraya Okay'ı biraz daha erken alsa bence ikinci gol şey ikinci golü yemezdik. İkinci golü de gerçekten şanssız bir şekilde yedik. Mert adamın ayağına falan takıldı. Son dakika pozisyonlar kaçırdık ama daha çok genç bir milli takımımız var. Yani ileride daha farklı şeyler de yapabiliriz. Dünya Kupası hedef tabii. Dünya Kupası'na katılmak. İnşallah Dünya Kupası'na katı-, katılırız. Devamında da güzel şeyler yaparız. Ben ya iyi, iyi şeyler bekliyorum. Montella'nın da bence ayrılmaması lazım. Yani hatalar oldu tabii ki de ama yani bir önceki mesela Avrupa Şampiyonası'nda sıfır puan. Yani hiçbir şey yapmadık. Bunda güzel bir çaba sarf ettik. Oyuncular çok ruhlu oynadı. Çeyrek final gördük. İleride daha da iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Umarım Montella ayrılmaz yani. Yemez bizim taraftarlar. Ben Montella'nın ayrılması gerektiğini düşünmüyorum. Neyse biz maçımıza bakalım. Rakip herhalde Xabi Alonso ile oynuyordu. Bak bana hızlı kontrataklı. Orta kafa gol yiyeceğiz gibi rakipten biraz bakalım. Osimhen'i var forvette. Şimdi Pirlo aldı. Pası Messi, Neymar. Şöyle. Messi, Osimhen. Messi olmadı. Hata yaptık burada. Saliba. Biraz üçlüyle oynamak istiyorum bu aralar.
Şimdi Fabinho, Figo'ya bastık. Açmasın orta, tamam bizde. Bizde değil mi? Bizde, aferin. Yani Magalhaes, senin hava hakimiyetin daha iyi ondan. Allah, batırdık. Çok güzel. Saliba'nın pası. David Beckham. Beckham. Messi oynadı. Messi, Messi nasıl bir önüne alış şeklidir bu? Adamın kon- top kontrolü yüz bir falan. Ya böyle alamaz bu adam. Yalan bu oyun ya. Alman lazım. Tamamdır. Sıkıntı yok. Üstü kapattım. Hernandez bekledi. Şuraya atacak. Çok güzelsin Saliba. Ortası bomboş. Üste. O şuna. O buna. En üste atabilsem. Geciktim orada. Tamam. Şurayı kapatalım. Costacurta. Figo. Sert bir şut gelecek ama yani çok da çok az bastı rakip. Şöyle haydi Neymar ama olmadı. Yapmayın oğlum, ben istediğim hiçbir şey yapamıyorum şu an. Bir dakika. Şöyle Osimhen'e yolla. Osimhen'e dedim. Geri... Hasbinallah. Haydi Saliba. Beckham aldı. Ortaya bakar gibi şöyle. Sona bir pas olmadı. Tamamdır. Şurayı kapatalım Beckham'la. Tamam. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Fabinho. Magalhaes. Messi. Olmadı. Pirlo. Ee, Osimhen. Olmadı. Saliba alabilir misin? Aferin. Atar mısın? Attın, çok güzelsin. Beckham pası. Son. Şöyle Osimhen. Son. Messi. Beckham. Beckham kes be. Aha. Aldık topu. Sona. Son. Kesti. Osimhen'e. Çok son çizgiye indik ya. Allah. Şimdi Magalhaes, Allah kahretsin, bittik. Costacurta birbirlerine girdiler ama aldık. Uzaklaştır. Çok kötü defans yaptım orada ama güzel. İyi çıktık.
Toma, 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 toma,
Uf, Neymar çok şık bir hareket. Messi ikiye bir Osimhen'le. Osimhen gidiyor, olmadı. Tamam, bizim Reels videosu çıktı ya bu maçta. Klastı. Şimdi Beckham. Ah be. Saliba. Güzel pas. Şuraya son tek pasını yaptı. Messi, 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 Messi. Mükemmelsin Messi. Çok temiz bir çalım devamında mükemmel bir son vuruş. bir sıfır öne geçirdi Messi bize. Ya Messi bunları çok kolay yapıyor ya. Messi yani oynatmayan da ben biraz bir zeka sorunu ara- ararım. Yani şu kartları mükemmel Messi'nin. Her kartı ya, şu yüz beş, yüz altı, yüz dört kartları mükemmeller.
Kesinlikle oynatır. O S'de oynar, Forvet'te oynar, G F'de oynar. Ya bence bu mevkilerde çok iyi oynarlar. Sağ açık bilmiyorum. Oynarlar tabii ama bence O S, G F ve S F'de tam verimi alabilirsiniz. Ee, O S'de de oynatacaksanız şey yapın ya. Ofansif verim bireysel talimatlardan. Böyle çok güzel oluyor. Bitiricilikleri çok yüksek olduğu için ve çoğu ya top sürme özellikleri falan da muhteşem. Yok ediyorlar. Ama şimdi çok kötü defans yaptık. Costacurta aferin. Şimdi şuraya baktım. Neymar'a indirebilir mi? Aferin lan. Osi ah be son. Pirlo kapattı aldı. Pası. Son. Messi. Beckham. Bekledi. David yolladı. Güzel yolladı Osimhen'e. Osimhen iyi vuramadı. Beckham'dan iyi orta ama olmadı. Alırız alırız alırız. Aferin. Osimhen. Bekledi üstte Neymar'a. Neymar. Çok şık sıyrıldı Costacurta'dan. Neymar. Neymar, Neymar, ah be Neymar, onu da geçsen çok güzel olacaktı. Helal Pirlo. Olmadı ama o pas. Şimdi geri dönmen lazım Pirlo. Geri dön, basmayın beyler. Costacurta. Kapattı. Costacurta. Ah. Çok güzelsin lan Magalhaes. En aşağı bomboş. İyi kapattı rakip. Kaleye döndük. Costa, Magalhaes, Saliba, Pirlo bizi çıkarttı şimdi şuradan. Çok güzel. Şöyle en aşağı son. Beckham, Messi. Messi çık be oradan. Çıkardın be oğlum. Üstü. Haydi Costacurta yetişir ona ya. Çok güzel lan. Neymar önüne güzel aldı. Neymar gidiyor. Neymar. Ah be, batırdık. Çok kötü batırdık. Arkada. Ulan her videoyu açışımda oluyor şunlar ya. Haydi son. Ay ay. Çıkamıyoruz bu dakikalarda. Neymar güzel kesti bu arada. Pası da iyi. Messi, Osimhen, Neymar gidiyor şimdi. Neymar, Neymar, Neymar. Pası olmadı, hata yaptık. Daha iyi kullanabilirdik burayı. Tamamdır. Geri çek Magalhaes. Çok güzel. Messi'ye. Bir oyuncu değişikliğine gidelim ya oyun durmuşken şöyle. Dembele'yi alalım buraya. Ee, O S Cruyff'u mu alalım? Hadi Cruyff'u alalım. Önüne ben tıklayamadım. Önüne bir Nunez, yanına da Haaland mı alsak? Haaland aslında Mbappe güzel anlaşıyor ya. Ama şöyle bir çift vuruşu olan iki oyuncuyu alacağım. Haaland'ı almayacağım bu maç. Sağda Figo'yu mu alsak sağ tarafa? Yok, Figo'yu almayacağım ben. Nico Williams alacağım. Orayı yok eder Nico Williams. İki verimli kanat oynatalım. Şimdi şuraya çektik. Dembele'yi aldık. Dembele. Pası çok güzel. Ah be. İyi değilmiş pası ya. Ya iyi yeri gördük de. Zayı atabilirdi derken Nunez. Darwin. Nunez. Darwin Nunez. Çok sert vuruyor Nunez. Çok sert vurdu Nunez. Kaleci bunu içeri almak zorunda kaldı.
Allah Allah. Hiç beklemiyordum bu arada. Yani çok kötü gitti gibi gördüm de bu kadar sert şut atmasını beklemiyordum. Tamam, bir çift dedi Reels çıkarttık, Shorts. Onları da izleyin bu arada. Hiç shortslarıma like falan atmıyorsunuz ya. İzlemiyorsunuz da. Bu videoya da like atmıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz bak. Abone de olmuyorsunuz. Zaten ben koyarım istatistikleri. Kanalı yüzde yetmiş abone olmayanlar izliyor. Zaten yazıklar olsun hocam. Yakışmadı size beyler bu arada. Şimdi yolladık. Nunez indirir onu. Nunez'in haftanın takımındaki kartı bu hafta çok güzel bu arada. Çıkaranlar varsa oynatsın kesinlikle. Nico Williams zayıf ayağı iyi ama olmadı. Bunu kötü kullandık. Yani bu çok iyi. Çünkü zayıf ayağı iyi Nunez'in bu kartı. Zaten hava hakimiyeti falan olduğu için hız hızlanması da biraz top sürmesi düşük kalıyor Nunez'e. Onun dışında çok bir eksiği yok. Bitiriciliği falan da iyi zaten. Fiziksel teması iyi. üç şutumuz var. Çok pozisyona giremedik. Ama Nunez'in efsane golüyle yani iki sıfır yaptık maçı. Pirlo maçın adamı olmuş vardı. Güzel oynadı ya Pirlo. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Nunez ve Messi'nin golüyle maçı kazandık. Nunez'in şut gücü bu arada kaçtı ya? Orada bayağı sert durdu yani. Şut gücü o kadar da yüksek diye hatırlamıyorum. Hızlanmanın altında herhalde. seksen sekiz. Daha düşük bekliyordum. Güzelmiş. Uzun mesafe şut çekmesi de var zaten yani. Hak etmiş
Konuş artık.
Hak etmiş o
Amına koyayım şu lafı söyle ya.
Hak etmiş o şut çekmeyi valla. Ee, dediğim gibi dünkü video yüz elli like olursa diğer kadro yorumlama bölümünde atarım ama haftalık bile düşüreceğim bundan sonra. Yani sadece bu haftalık öyle olur. Bu videoya da güzel bir like gelirse güzel olur. Yani yüzün üstünde bir like gelsin artık, hiç atmıyorsunuz videolara like. Yazıklar olsun diyorum ben size. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.